Arkadaşlar, video kendi kendine kapanabilir. Öyle şeyler oluyor arkadaşlar. Özür.
Bak.
Ya İsmail.
Yok, ben yapıyorum. Şu arabaları çekelim, arkama böyle geliyor ya.
Arkadaşlar, kendi kendine kapanabilir. Ve arabalar çekiliyor.
Arabaları alalım.
Oh, sus. <laughs> Ya sus. Var ya. Sonra bunların hepsini İsmail toplayacak. İlk kimin aklına geldiyse.
Irmak'ın aklına geldi.
Dur. Irmak, bu ne?
Facebook. 3 3. Ya.
Irmak, bu ne?
Facebo. <laughs> Like like like.
Ya.